Korkuyor.
Aferin benim kızıma.
Yanımda video alıyorum.
Şuna bak, şuna bak, şuna bak. <laughs> Maşallah.
Oğlum var ya aslında bunu da besleyeceksin ha.
Ya çok tam beslenmelik hayvan ya. Ama sahibi var bunun herhalde. Baksana etli butlu yani. Ne oldu? Aferin sana.
Çoban falan mı?
Ha benim kızım.
Bu mama değil, telefon bu.
Ha benim kızım. Aferin sana. Maşallah sana.
E benden daha iyi.
Maşallah sana. Bak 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 hareketlere bak. Ya bunun hareketlerine bak bunun ya. Ya bunun bunun hareketlere bak ya.
Bu arada bu asla ısırmaz.
Aferin sana. Maşallah sana.
Şakasına şey yapıyorlar ya birbirleriyle.
He? Merhaba yap. Merhaba yap benim kızıma. Tipe bak ya. Ya bu bu ne bu ne bu diye böyle ya. Bu ne böyle böyle ya. Pişt, aferin benim kızıma. Gel. Gel.
Senin haydutla bu güzel eş olurdu ha.
He, çok tatlı değil mi?
Vay be, tatlı bir köpek.
Lan ne yapıyorsun? <laughs> Maşallah sana ya. Hareketlere bak. Ne yapıyor bak.
Asla acıtma. Acıtıyor mu?
Bak ne yapıyor. <laughs> Şımardı bak, şımardı bak. Gülüyor lan bir de gülüyor bak şuna bak. Bak şakasına nasıl ısırma ama tamam mı?
Neyse ben. Peşimizden gitmez.
Tamam mı lan?
Gel lan gel.
Tamam mı lan sana?
Hasan abi gel gidelim.